Selamlar. Yarın gelecek güncellemede kontrol uzmanı ajanlarının smoke'ları görünüş açısından bir güncelleme aldı. Brimstone, Astra ve Omen smoke'ları bitmeden bir buçuk saniye önce hem sesli hem de görsel olarak smoke'un bitmek üzere olduğunu belli edecek. Nasıl bir şey olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Gelin videosunu izleyelim.
Launching smoke.
Cover going out.
I need a star. Obscuring vision.
Siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence gerekli bir güncelleme oldu.